Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim serisiyle karşınızdayız. Bu projede sizlerle beraber H T M L, C S S ve birazcık da P H P kullanarak sitemizi tamamlayacağız. Projeye başlarken ilk başta H T M L ve C S S ile ben projeyi tamamlayacağım. Daha sonrasında P H P'yi üzerine ilave edeceğim. Çünkü P H P yerine alternatif diller tercih edecek arkadaşlarımız olabilir. Bu şekilde bir ilerleme sağlayacağım. Bu videoda sadece menü kısmını tasarlayacağız. Yani sayfamızın üst kısmında bulunan logo alanı ve burada bulunan menülerimizi ve sayfamızın standart bağlantılarını yapacağız ve bu videoyu, bu eğitimi tamamlamış olacağız. Eğitim boyunca ben Brackets editörünü kullanacağım. Daha önceki eğitimlerimde de bu editörü tercih ettim. Sizler de bu editörü kullanabilirsiniz. Gayet güzel, benim için gayet güzel, keyifli bir editör. Editörü kurup ilk açtığınızda karşılaştığınız sayfa budur. Editörün varsayılan standart tanıtım sayfası. Bizler projelerimizi tasarlarken bir klasör açmak durumundayız ve projelerimizin hepsini o klasör içerisinde gerçekleştirmeliyiz. Yani sayfamıza ait web dosyaları, bağlantı dosyaları, font dosyaları, bunların hepsini bu klasör altında tutmamız gerekmekte. Aksi takdirde dosyalarımız arasındaki bağlantılar, ilişkiler kaybolabilir, kopabilir ve projemiz sağlıklı bir şekilde yürümeyebilir. Evet, öncelikle Getting Started kısmına tıklıyorum ve klasörü aç diyorum. Masa üstüne geleceğim. Yeni bir klasör oluşturacağım. Ben klasörüme proje ismini veriyorum. Proje. Üzerine bir kez tıkladım. Alt kısımda klasör iki nokta proje. Bunu gördükten sonra artık klasör seç deyip bu klasörü açabilirim. Bu noktadan sonra oluşturacağım tüm dosyalar proje klasörümün altına kaydolacaktır. İlk dosyamızı oluşturalım. Şu koyu gri alana geliyorum. Sağ tıklayıp yeni dosya diyorum. index nokta H T M L olacak şekilde isimlendiriyoruz. Az önce de belirttiğim gibi ilk planda H T M L C S S'i kullanacağız. Daha sonrasında üzerine P H P ilave edeceğiz. Ünlem tab dedim ve sayfamın standart etiketlerinin gelmesini sağladım. Bunu Emmet eklentisi sayesinde yapabiliyorduk hatırladığınız üzere. Document kısmına ben ana sayfa yazıyorum. Ve şu şekilde paylaştıkça diyeceğim. Evet. Şurada her seferinde sayfamı açıp çalıştırdığımda bana çeviri hizmetini sunmasın diye T R olarak sayfa dilini belirliyorum.
Arkadaşlar, bizim menü alanımız, yani üst taraftaki bölmemiz aslında iki parçadan oluşuyor. Birinci parça logonun alanı, diğer parça menülerin bulunduğu alan. Hepsini kapsayacak bir şekilde ben section oluşturuyorum. Section'ıma bir I D veriyorum. Çünkü bu section'ı biçimlendirme ihtiyacım var. I D olarak menü I D'sini verdim. Artık logomda, menülerimde bu section alanının içerisinde bulunacaklar. Logom için bir div oluşturacağım. Divimizin I D'sine logo diyoruz. Dediğim gibi buraları sizler farklı şekilde isimlendirebilirsiniz. Bu noktada tercih size kalmış. Evet, logo alanıma ben paylaştıkça yazıyorum. Sizler farklı şekilde devam edebilirsiniz. Menü alanımı nav etiketiyle oluşturuyorum ve bu etikete hiçbir şekilde I D tanımlamayacağım. Çünkü sayfamda farklı bir yerde bundan başka nav etiketi kullanmayacağım. Yani sayfamda sadece bir tane nav etiketi olacak. Bu nedenle biçimlendirme işlemini direkt olarak etiket üzerinden yapabilirim. Herhangi bir şekilde I D verme ihtiyacı hissetmiyorum. A deyip linklerimi oluşturacağım. A etiketi kullanarak linklerimi oluşturacağım. Ana sayfa. Aynı şekilde duplicate ediyorum C T R L D ile. Hakkımızda, eğitimler, ekip ve iletişim sayfamız olacak. Daha doğrusu linklerimiz olacak. Evet. Şu an için biz bunlara tıkladığımızda hiçbir noktaya gitmeyecek. Çünkü herhangi bir şey belirlemiş değiliz. Kaydedip bir görüntüleyelim. Şu ana kadar nereye ulaştık? Buna bir bakalım. Dosyamızın üzerine sağ tıklıyoruz. Show in Explorer diyoruz. Ve bu sayede çalıştığımız proje klasörü açılıyor. Dosyamıza çift tıklayarak varsayılan tarayıcımızda biz sayfamızı görüntüleyebiliriz. Arkadaşlar, bu vakte kadar herhangi bir biçimlendirme işlemi yapmadığımız için, herhangi bir ikon kullanmadığımız için görüntü şu an böyle. Yani herhangi bir estetik görüntüyü göremiyoruz. Standart haliyle karşımıza gelmiş durumda. Öncelikle ikonlarımızı ekleyelim. Daha sonrasında biçimlendirme işlemlerini yapalım. Hatta ikonumuzla beraber sayfamızın genelinde kullanacağımız fontu da ekleyelim. İkon kullanmak için ben Font Awesome kütüphanesini tercih ediyorum. Sizler de burayı tercih edebilirsiniz. Font Awesome kütüphanesini öncelikle sayfanıza bağlamanız gerekiyor.
Ne demek bu? Font Awesome kütüphanesindeki ikonları kullanabilme adına sayfanız ile Font Awesome kütüphanesi arasında bir ilişki kurmanız gerekiyor. Yani Font Awesome kütüphanesinin size vereceği bir link var arkadaşlar. Bir bağlantı kodu var. Bunu üye girişi sağlayarak Kits bölümünden temin edebilirsiniz. Yine ben de açıklamalar kısmında bunu paylaştım. Oradan da erişebilirsiniz. Şuradan ben hızlı bir şekilde kitimi alıyorum. Buraya da hazır etmiştim. Kopyaladım ve sayfamda head etiketleri arasında kullanıyorum. Bakın head etiketleri arasında istediğiniz bir noktaya bu kiti yapıştırabilirsiniz. Evet, artık ben sayfam ile Font Awesome kütüphanesi arasında bağlantıyı kurdum. Yani bu noktadan sonra Font Awesome kütüphanesinde bulunan ikonlardan istediğimi tercih edebilirim. Evet. Font Awesome'a geldim. Icons dedim. Buradan kullanmak istediğim ikonları tercih edeceğim. Ana sayfa için Home ikonunu kullanacağım. Bakın koyu gri olanlar ücretsiz olanlar. Yani şu an bizim kullanabileceğimiz seçenekler. Ben Home ikonunu seçtim. Şu kısımda ikonun kullanımı var. Tıklıyorum. Kopyalandı ve sayfamda ilgili kısma yapıştıracağım. Ana sayfanın yanına gelecek arkadaşlar. Bakın ana sayfanın tam sol tarafına gelecek. Yani şu kısma, odakladığım kısma direkt olarak yapıştırabilirim. İkonumu buraya yapıştırdım. Peki hakkımızda ikonuna bakalım. Info tarzı bir ikon kullanacağım. Önerilere bakalım. Buradan istediğimiz gibi bir ikon seçebiliriz. Şu i ikonunu seçebiliriz arkadaşlar. İkonumu kopyaladım. Hakkımızdanın sol tarafına bakın, yine linkin içerisindeyim. Yani ikonum da linke dahil. İkona da tıklasam, yazıya da tıklasam beni istediğim noktaya götürmesini bekleyeceğim. Buraya yapıştırdım. Artık hakkımızdanın ikonu da tamam. Eğitimler için Graduate kullanıyorum. Mezuniyet kepi var ya, onu kullanacağım. Şu işimi görecektir. Kopyaladım. Şu alana yapıştırıyorum. Ekip için team kavramını kullanacağım. Team diyorum. Sanırım yanlış yazdım. Evet, yanlış yazmışım. Ama doğru sonuçlar çıktı. Evet. İsterseniz şunu tercih edebilirsiniz. Ya da şu da olabilirdi. Artık tıklamış olduk. Üzerine tıkladım. Ekip metninin başına yapıştırdım. İletişim için de map kavramını kullanacağım. Çünkü contact kelimesinden gelecek sonuçlar çok hoşuma gitmedi. Map'ten şu yapıyı kullanacağım.
Kopyaladım ve iletişimin önüne yapıştırdım. Arkadaşlar şu an ikonlarım hazır. Bir görelim. Kaydettim sayfamı ve sayfayı yeniliyorum. Evet, ikonlarımın hepsi gayet güzel bir şekilde geldi. Şimdi arkadaşlar ben ikonlarım ile biçimlendirme aşamasında ikonlarım ile ana sayfa, işte ikon ile hakkımızda, yani ikon ile metin arasında bir boşluk bırakacağım. İkonumu biçimlendireceğim. Bu nedenle ikonlarıma ekstradan bir class tanımlıyorum. İkon diye bir class tanımlıyorum. Şuraya geldim, boşluk bıraktım. İkon class'ı tanımladım. Aynı class'ı kopyalıyorum. Tüm ikonlarıma yapıştırıyorum. Bu ikon class'ı üzerinden ben buraya kullandığım, burada kullandığım tüm ikonlara istediğim gibi müdahale edebileceğim. Evet, ikonlarımız da hazır. Şu an için artık H T M L kısmını tasarlamış durumdayız. C S S kısmına geçip orada işlemlerimize devam edebiliriz. Sayfamı kaydettim ve sol tarafa gelip yeni bir klasör oluşturuyorum. Proje klasörü altında yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmine C S S veriyorum. Birden fazla C S S dosyam olabilir. Bunların daha düzenli olması adına C S S klasörü oluşturdum ve bunun altında dosyamı oluşturacağım. Bakın seçtim. Sağ tıklayıp yeni dosya diyorum. Artık style nokta C S S şeklinde stil dosyamı oluşturabilirim. Arkadaşlar C S S dosyanız ile çalıştığınız H T M L dosyası arasında da bir bağ kurma-, kurmanız gerektiğini daha önce söylemiştik. Şu an ben buraya ne kadar komut yazarsam yazayım hiçbir şekilde H T M L sayfama etki etmeyecektir. Neden? Çünkü H T M L sayfamız ile C S S sayfamızı birbirine bağlamadık. O zaman H T M L sayfama geri geliyorum. Head etiketleri arasında title'dan sonra olabilir. Link diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Evet. Href'in içerisine C S S dosyamın konumunu yazıyorum. C S S klasöründe style nokta C S S zaten öneriler bana geliyor. Kaydettim. Artık aradaki bağlantıyı kurduğum için C S S dosyamda yaptığım değişiklikler tüm sayfama etki edecektir. Evet. Yıldız diyorum. Süslü parantezimi açıyorum. Arkadaşlar bu kısım sayfanın tamamını ilgilendiriyor. Yani çalıştığım dosyadaki H T M L dosyasındaki tüm etiketleri ilgilendiren bir husus. Buraya gelip box sizing border box diyorum. Evet. Bu özelliği daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Sayfamızda padding ve border gibi değerleri eklediğimizde içeriklerimizin genişlemesini önleme amaçlı en baştan bunu koyuyoruz. Tüm etiketlere etki etme adı, etmesi adına yıldız yaparaktan bunu kullandık.
Sayfamızın genel özellikleri olacak. Bunları body üzerinden tan- tanımlıyorum. Mesela kullanacağımız font. Tüm sayfada ben aynı fontu kullanmak istiyorum. Kullanacağımız fontu da seçelim isterseniz. Font için ben Google Fonts kütüphanesini kullanacağım. Daha önceden belirlediğim Nunito isminde bir font var. Evet, fontumuz bu şekilde. Fonta tıklıyorum. Ve fontumun burada istediğim türlerini seçerek sayfamda kullanabilirim. Ben şu halini kullanmayı tercih ediyorum. Bakın Light üç yüz yazan seçeneği kullanmayı tercih ediyorum. dört yüz de seçebilirsiniz. İsterseniz hepsini farklı şekillerde sayfanıza kullanabilirsiniz. İstediğiniz kısımlar için Select the Style'a basıyorsunuz. Birden fazla da seçebilirsiniz aynı anda. Daha sonrasında bu alanda link kısmı seçiliyken, bakın link kısmı seçiliyken şurayı kopyalıyorsunuz. Bu tarz fontlar tarayıcı tarafından desteklenmediği için biz sayfamız ile font kütüphanesi arasında bir bağlantı kurmalıyız. Aynı ikonda yaptığımız gibi. Şu anki işlemle bu bağlantıyı sağlayacağız. Burayı kopyaladık. Head etiketleri arasına geleceğiz. index nokta H T M L'de. Head etiketleri arasındayım. Burada herhangi bir noktaya bunu yapıştırdım. Evet. Artık sayfamda Nunito isimli fontu istediğim gibi kullanabilirim. Bu noktada özgürüm. Sayfamı kaydettim. Style'a geri geldim. Nunito fontunu body içerisine yerleştireceğim ve sayfamdaki tüm içeriklere etki etmesini isteyeceğim. Şurada kullanımı mevcut. Yani ekstradan bir işlem yapmanız şart değil. Seçiyorsunuz, kopyalayıp sayfanıza yapıştırabilirsiniz. Evet. Artık bu sayede benim tüm sayfamda seçtiğim bu font kullanacak. Eğer fontumda bir sorun varsa direkt olarak sans serif'e geçecek. Yani bu fontta bir hata olursa alternatifimiz burada yer alıyor. Kaydedip bir görelim. Sayfamıza geldik. Bir yenileyelim. Evet, fonttaki değişimi gördünüz. Artık fontumuz bizim için hazır durumda. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz şurada boşluklar var. Hem sol tarafta hem yukarıda. Bu boşlukları kaldırmamız gerekiyor. Bunlar body'nin margin özelliğiyle alakalı bir boşluk. Margin özelliğindeki boşlukları sıfır diyorum. Piksel kullanma şart değil. Çünkü sıfır değerini verdim. Sıfır değerini veriyorsanız birim kullanmanız şart değil. Margin sıfır diyerek dört bir taraftan body'nin dış boşluğunu sıfırlamış olduk. Şimdi bakalım, sayfayı yenilediğimiz anda bakın soldan ve yukarıdan artık bir boşluk kalmamış durumda.
Evet, şimdi menümüzün, menü içerisindeki linklerimizin ve logomuzun biçimlendirme işlemiyle devam edebiliriz. Şunlarla işim kalmadı şu an için. Buradan devam edelim. Müdahale edebileceğimiz etiketlere bir bakalım. Öncelikle section'ımıza bir müdahale edelim. Section'ımızın bir genişliği, yüksekliği olsun, değil mi? Ve iç boşluk vermek istiyorsak bunları verelim. Menü I D'si üzerinden ben section'ıma müdahale edeceğim. Arkadaşlar bakın, sayfamızı bu şekilde sürekli diğer sayfaya geçirmek durumunda kaldığımız için bu biraz bizi yorabilir. Şu kısma tıklayıp Vertical Split ya da Horizontal Split diyerek sayfayı ikiye bölebilirsiniz. Bir tarafta C S S dosyanız, bir tarafta H T M L dosyanız açık olup ikisi üzerinde aynı anda çalışabilirsiniz. Evet, şuradan ben indeksimi right'ın altına alıyorum ki sağ tarafa gelsin. Evet, artık sayfalar arasında geçiş yapmak durumunda kalmayacağım. Geliyorum. Hashtag I D adı yani menü diyerekten menü I D'li section'ıma müdahale edeceğim. Arkadaşlar zaten section'lar blok bir etiket olduğu için, yani varsayılan değerinde tüm satırı kapladığı için herhangi bir genişlik vermem gerekmiyor. O zaman sadece yükseklik vererek yükseklik değerini ayarlayabilirim. Evet, bir arka plan rengi vereyim. Kapladığı alanı da görelim birlikte. Background color mesela gray olsun. Bu değeri kaldıracağım. Sizler yazmayabilirsiniz. Sayfayı yeniledim. Bakın seksen piksellik bir yükseklik ve tüm sayfayı yatayda tüm sayfayı kaplayacak bir genişlik elde ettik. Evet. Bu arka plan rengini vermemin sebebi yaptığımız değişimi görelim. Diğer türlü zaten beyaz olarak kullanacağız. Arkadaşlar bizim etiketimizin iç kısmından boşluklarını ayarlamamız lazım. Yani menü içerisinde yazılar sola çok yakın olmasın ya da yukarıya aşağıya çok yapışık olmasın. Sağ taraf da olabilir. Ee, aynı durum onda da geçerli. Kenarlardan birazcık uzaklaştıralım. Yani menü etiketimize bir iç boşluk vereceğiz. Padding. Ben ikili değer kullanacağım. Yukarıdan aşağıdan herhangi bir boşluk vermeyeceğim. Sıfır yapıyorum. Soldan sağdan yirmi piksellik bir boşluk vermeyi tercih ediyorum. Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Evet, arka plan rengini kaldırdığımız için bu şekilde oldu. Bakın soldan artık yirmi piksellik bir boşluk. Sağdan da menülerimizi oraya aldığımızda fark edebileceğimiz yirmi piksellik bir boşluk verdik.
Yukarıdan aşağıdan bir boşluk tanımlamadım. Çünkü içeriğimi tam ortaya alacağım. Yani hem logomu hem de menülerimi tam ortaya alacağım. Üstten alttan boşluğu da eşit bir duruma gelmiş olacak. Menü I D'li section'ımız için yapacağımız işlemler şimdilik bu kadar. Şimdi gelelim logomuza müdahale edelim. Hashtag logo. Öncelikle paylaştıkça yazımızın bir büyüklüğü olsun. Font size ile ben bu büyüklüğü belirliyorum. otuz piksel. Bu logomuzun satır yüksekliğini vereceğim. Line height özelliğiyle aslında bu logoyu dikeyde ortalamış olacağım. Bakın dikeyde ortalayacağım. Yani üstten ve alttan boşlukları eşitlemiş olacağım. seksen piksel veriyorum. Aynı buradaki yükseklik gibi line height'ı da seksen verdiğim anda logom ortalanmış olacak. Sayfayı yeniledik. Evet, logomuz buraya gelmiş durumda. Yazısı da büyüdü. Birazcık daha kendini gösterir duruma geldi. Bir renk kullanalım. Rengimiz koyu mavi tonlarında bir renk. Ben daha önceden bu rengi hazırladığım için direkt olarak rengin kodunu yazıyorum. Evet, rengimizin üzerine geldiğimizde hangi tonda olduğunu buradan görebiliriz. Kaydettim. Sayfayı yeniliyorum. Şimdi logo alanımızla ilgili yapacağımız son bir işlem kaldı. Hizalama işlemi için kullanacağım float değerini vereceğim. Birazdan da menü alanımıza bir float değeri vererek bu alanın, yani menü alanımızın tamamının yatayda hizalı bir şekilde görüntülenmesini sağlanmış olacak. Geliyorum. Buraya bir float left değeri veriyorum. Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Evet. Bu şekilde menü alanımız bu şekilde göründü. Yani bu görüntüye kavuştu. Şimdi menü alanımızı biçimlendirdiğimizde buna float right özelliği vererek artık sayfada daha düzgün bir görüntü elde etmesini sağlayacağız. Şimdi tekrar geliyorum Brackets'a. Menü alanımızla ilgili, yani nav etiketimiz, A etiketlerimiz ve ikonumuz ile ilgili biçimlendirme işlemlerini yapalım. Öncelikle nav diyorum. Direkt etiket üzerinden müdahale edeceğim. Float right ve satır yüksekliği, line height'ı ortalanması için bunu yapıyorum. seksen piksel. Kaydettim. Sayfamı yeniledim. Bakın artık şu logo ile menülerim yatayda birbiriyle hizalı ve ikisi de section'ıma ortalı bir konumda duruyor.
Şimdi devam edelim. Nav altında bulunan A etiketlerine müdahale edeceğim. A etiketlerinin dört farklı durumu vardı. Link, hover, visited ve aktif durumu. Standart halinde belirleyeceğimiz, yani tıklanmamış link halinde vermek istediğimiz özellikleri bu link üzerinden yazıyorduk. Mesela altındaki yazıyı kaldırmak istiyorum ben. Çizgiyi kaldırmak istiyorum. Text decoration none. Artık bizim yazılarımızın altındaki çizgiler kalktı. Text decoration none özelliğiyle bu çizgileri kaldırdık. Sağ taraftan bunlara boşluk veriyorum ki araları birazcık açılsın. Margin right veriyorum. yirmi beş piksel. Aynı şekilde, yani logo etiketimde kullandığım gibi bir yazı rengi vereceğim. Bunun aynısını buradan kopyalayıp buraya yapıştırabilirim. Kaydedelim, bir görelim durumu. Evet, bakın birazcık daha e, şekillendi. Fakat rengi tam uygulamadı. İstediğimiz renge daha kavuşamadık. Çünkü diğer durumları da biçimlendirmemiz gerekmekte. O zaman gelelim hover durumunu, yani üzerine gelme durumunu belirleyelim. Üzerine geldiğimizde altı çizilsin. Text decoration, underline de verebiliriz. Fakat bu özellik ikonlarımızın altını çizmeyecektir. Bakın sadece yazının altı çizildi ve çok güzel bir görüntü olmadı. O zaman ben bunun yerine geliyorum, alttan bir çerçeve veriyorum. Border bottom iki piksel solid, renk olarak da şu rengi kullanıyorum. Yine aynı renk üzerinden devam ediyorum. Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Artık üzerine geldiğimizde bakın altı çizili bir hale büründü. Şimdi devam edelim. Vereceğimiz diğer özellikler aktif durumu ve visited durumu. Arkadaşlar açıkçası aktif durumunu ben burada kullanmak istemiyorum. Çünkü çok da gerek yok. Yani üzerine bastığımızda, mouse ile basılı tuttuğumuzda, mouse'u bırakmadığımız durumda belirleyeceğimiz bir özellik. Bu sayfamızda çok güzel duracak bir durum değil. Bu nedenle bunu kullanmıyorum. Sadece visited durumunu belirleyeceğim. Visited'da da aslında linkteki özelliklerin aynısı olacak. Yani herhangi bir ekstra değişiklik yapmıyorum. Sayfayı yeniledim. Bakın bu şekilde geldi. Gördüğünüz üzere. Visited durumunu da belirlediğimiz anda artık menümüzün linkleri istediğimiz görünüme kavuşmuş oldu. Şu an tek problemimiz ikonların boyutu ve ikonlar ile metnin arasındaki boşluk. Bunu da sağladıktan sonra menü kısmımız hazır duruma gelecektir.
Hashtag, tabi hashtag değil nokta ikon kullanıyoruz. Çünkü bakın şurada ikon class'ı eklemiştik. Demiştik ki ikonlarımızın hepsine müdahale edebilmek için ikon class'ı ekliyoruz. Nokta class adı şeklinde biz o class'a müdahale edebiliyoruz. Sağ taraftan boşlukları olacak. yedi piksel gibi bir değer verebiliriz. Yani ikon ile metin arasında yedi piksellik bir boşluk olacak. Bir de ikonlarımıza büyüklük veriyorum. Font size ile vereceğim ben bunu. on altı piksel. Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Evet. Artık görüntü olarak bu şekilde menümüz hazır bir hale gelmiş durumda. Arkadaşlar burada kullandığımız değerlerin hepsini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Renkten tutun font büyüklüğüne, yazıdan tutun diğer tüm sayfa içindeki boşluklara kadar, tüm özelliklere kadar istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda sayfamızın banner alanını birlikte tasarlamış olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.